Merhaba arkadaşlar, Uğur Böceği Disney Channel YouTube kanalında karşınızda Mucize'nin sıradaki bölümü için hazır.
Bu karantina olayı kötü oldu baba ya. Nesi kötü olmuş ya, ne güzel ailece evde vakit geçireceğiz. Evet, ne güzel ailece hep beraber vakit geçireceğiz. Şahane olacak. Woohoo! Günaydın. Sen niye her sabah günaydın diyorsun oğlum? Kötü bir şey mi diyeceksin?
Akşama ne yapayım?
Ne istiyorsan yaparım. İzlemiyorsan kapat televizyonu. Açmadım ki televizyonu. O zaman önce aç sonra kapat.
Öğlen ne yiyelim?
Dik dur, kamburun çıkacak.
Ne akşam yapayım?
Biraz kitap oku.
Sunny side up yapayım mı?
Boş boş durma.
Oradan kalk, orayı süpüreyim ben oğlum hadi. Oraya oturma, orayı süpüreceğim oğlum.
Neredesin? Canını çok yakmayacağım oğlum. Sadece otoboka söyleneceğim. Hadi. Neredesin oğlum? Orayı süpürmem gerek. Neredesin? Süpürmeye geliyorum. Valiz saklanılacak yer mi?
Bağırırım, bütün apartmanı toplarım buraya.
Sadece süpüreceğim.